Sevgili kovalar ve bilhassa da sevgili yükselen kovalar, Mart iki bin yirmi dört yayınına hoş geldiniz. Evet, klasik hatırlatmamı yapayım. Öngörüler daima yükselen burca göre yapılır. Dolayısıyla bir yükselen kovaysanız şu an tam olarak doğru yayındasınız. Evet sevgili yükselen kovalar, yirmi Mart'a kadar Güneş Balık burcunda olacak. Yani sizlerin doğum haritasında ikinci evinizde olacak. Demek ki yirmisine kadar odağınız maddi konularda ve kariyerde. Evet, biraz hesap kitap ayı. Şöyle bir maddi kaynaklarınızı masaya yatırmış durumdasınız. Nereye ne harcasam, nereden ne gelse, bu finansal konuları nasıl yönetsem, böyle bir gündeminiz var. Bir takım belli ki alışveriş planlarınız var. Belki de bazılarınızın bayağı mal mülk planları, mal mülk konuları da olabilir tabii ki. Ayrıca odağınız kariyerde, gayet yoğun kariyer gündemleriniz var, yoğun çalışıyorsunuz. Ha böyle iş arayanlar falan varsa orada güzel bir hareketlilik getirebilir Güneş'in ikinci ev geçişi. Bunu da belirteyim. Gelelim efendim yirmi Mart itibariyle Güneş Koç burcuna giriş yapacak. Yani sizin üçüncü evinize. Demek ki yirmisinden sonra odağınız üçüncü ev konularına kayacak. Şimdi üçüncü evin konuları sürüsüne bereket. O yüzden örneklerle gideceğim ama ilk önce şunu söyleyeyim. yirmisi itibariyle Güneş'in üçüncü, Güneş'in üçüncü evinize, Koç burcuna girişiyle beraber bir kere zihninizin çok yoğun olacağı bir dönem başlayacak. Sürekli plan, program, bir şeyleri düşünme hali, detaylar detaylar, böyle bir döngüye gireceksiniz. Tabii ki üçüncü ev kardeşler, yakın akrabalar, yakın çevremiz, onlarla ortak gündemler, onlardan gelecek haberler, onlarla planlar, orada bir odağınız olacaktır. Üçüncü ev demek eğitimler demek. Belki bazılarınız bir eğitime başlayacak, bir sınava girecek. Yani bu tarz konular tetiklenebilir. Tabii ki üçüncü ev deyince aklımıza imzalar, sözleşmeler gelir. Ticari konular gelir. Hani böyle bir ticaretiniz falan varsa orada muazzam bir hareketlilik olabilir. Bir takım böyle ticari kararlar, ticari konularda hareketlilik, hani bunlar da dikkat çekebilir. Tabii ki üçüncü ev aracımızı anlatır. Acaba böyle aracınızla ilgili bir gündem, bir konu, işte aldık sattık ya da işte ne bileyim bakımı geldi falan, bu tarz konular olabilir mi? Olabilir. Gelelim dolunayımıza. Bu ayki dolunay bir terazi dolunayı.
Terazi burcu sizin dokuzuncu eviniz. Efendim yirmi beş Mart'ta dolunay ve beş derece Terazi burcunda. Fakat bu dolunayın bir özelliği var. Bu dolunay aynı zamanda bir ay tutulması. Evet efendim, tutulma mevsimine girdik. Şimdi ay tutulması nedir? Önce onu bir anlayalım. Bir kere dolunayla olur, onu anladık. İkincisi aslında ay tutulmaları daha çok sonlanmalarla ilgilidir. Nasıl ki güneş tutulmaları başlangıç, ay tutulması da sonlanma. Özellikle duygusal konularda. Bu dönemde hayatınızdan birini çıkarabilirsiniz, bir ilişki bitebilir ve genel olarak hayatınızda bazı sonlanmalar tetiklenebilir. Şimdi tabii ki hani bunun için yirmi beş Mart'ı mı bekliyoruz? Hayır, bakın tutulmalar bir döngüyü anlatır. Yani artı eksi birkaç ayı anlatabilir. Belki de birçoğunuz şu an hayatınızda bir şeyleri sonlandırdınız, bitirdiniz. Tabii ki bununla ilgili de çalışabilir. Ayrıca bir tutulmanın gerçek anlamda sizin hayatınızda bir etki, bir etkiye sahip olabilmesi için doğum haritanızda dokuzuncu evinizde terazide beş derecede bir gezegeniniz olması gerekiyor. Artı eksi üç derece alabilirsiniz. Bakın bakalım doğum haritalarınıza ya da karşısında Koç'ta üçüncü evde beş derece civarı artı eksi üç derecede bir gezegeniniz var mı? Varsa ve bu ay tutulması o gezegeniniz üstünde gerçekleşirse bir kere bu ay tutulmasının etkisi kaçınılmazdır. Onu net olarak söyleyeyim. Şimdi dokuzuncu evde bir ay tutulması neleri getirebilir? Şimdi dokuzuncu evin konuları o kadar geniş ki o yüzden böyle alakalı alakasız gelebilir. Birçok örnek vereceğim çünkü bütün bu konularla ilgili insanın hayatında bir hareket olamaz. O yüzden örneklerle gideceğim. Şimdi şöyle, öncelikle dokuzuncu ev hayata bakış açımız, inançlarımız, dünya görüşümüz, belki bu ay tutulması civarı şu aralar hayat görüşünüzde radikal değişiklikler olabilir, inançlarla ilgili bir takım değişiklikler olabilir. Yani dünya görüşünüzü değiştirecek bir takım gelişmeler olabilir. İkincisi dokuzuncu ev yurt dışıdır. Böyle yurt dışı bağlantılı bir ticaretiniz vardır, yurt dışı süreçleriniz vardır. Bu süreçlerle ilgili bir aksaklık yaşayabilirsiniz. Yani orada bir zorlanma, bir problem olabilir. Hakeza uzaklarda yaşayan bir tanıdığınız varsa onlarla ilgili olumsuz bir gelişme olabilir. Bakın dokuzuncu ev eğitimler evi. Akademik hayat, eğitimler, sınavlar, burada bir sıkıntı yaratacak bir gündem tetiklenebilir.
Ya da dokuzuncu ev mahkemeler, davalık bir süreç tetiklenebilir, davalık süreçlerinizde bir sıkıntı çıkabilir, bununla ilgili de çalışabilir. Ve dokuzuncu ev eşimizin ailesidir. Belki de orada bir sıkıntı, sağlıktır, şudur, budur, bir problem, onlarla ilişkilerde bir sıkıntı, oradan olumsuz bir haber gelebilir. Dokuzuncu ev yayıncılık konularını anlatır. Ne bileyim ben, işte bu sosyal medya hesapları da yayıncılığa giriyor artık biliyorsunuz. Hepimizin kendi medyası var. Ya da bayağı yayıncılık konuları ile ilgili bir işiniz, bir konunuz olabilir. Oralarda bir takım aksaklıklar olabilir. Bu konuda da uyarmış olayım. Evet, şimdi sevgili yükselen kovalar. Ya evet, bu bir ay tutulması, bir sonlanma, bir bitiş ama mesela önümüzdeki ayda bir güneş tutulması var. Bu da başlangıçlar demek. Zaten hayatta bir şey bitiyorsa bir şey de başlıyor aslında. Bunu yaşı ileri olanlar çok iyi anlayacaktır. Daha yaşı genç olanlar daha panik olabilir. Çünkü hayatın o mekanizmasını henüz çözememiş olabilirsiniz ama bir yerde bir şey bitiyorsa bir şey başlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın sevgili yükselen kovalar. Yani astrolojinin de aslında mantığı bunu anlatıyor. Ve efendim tabii o güneş tutulması önümüzdeki ay anlatacağım. Fakat Jüpiter biliyorsunuz dost burcunuza, ikizlere giriş yapmak üzere. Evet, yakında Jüpiter dost burcunuz ikizlerde olacak. E ne güzel. İkizler burcu sizin beşinci eviniz, aşk eviniz, çocuklar eviniz, yetenekler eviniz değil mi? E güzel bir geçiş başlıyor sanki. Ne zaman? Mayıs iki bin yirmi dört sonu. Hoş, oraya girerken haberini getirir. Şimdi ne yapacağız? Mayıs iki bin yirmi dört sonuna kadar bekleyeceğiz mi? Ne münasebet efendim. Hemen haftaya yapıyorum çekimini. Takipte kalın. Haftaya Jüpiter İkizler yayınında görüşelim, buluşalım. Bekliyorum. Beni bekletmeyin. Evet efendim, izlediğiniz için müteşekkirim.